Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bu uzun arada cilt lekelerini giderici, renk açıcı, lekelerin hafiflemesini sağlayacak pek çok ürün deneyimledim. Bu ürünlerin hepsini sizlerle paylaşmak için gerçekten çok heyecanlıyım. Tabii ki bu içeriklerin çoğu uygun fiyatlı, bütçe dostu ve aktif içeriklerle olan ürünler. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Ürünleri kendim aldım ama satıcı tarafından çok güzel bir indirim kodu verildi. Bu kodu da açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi bizim derdimiz neydi? Cilt lekelerimizi açmak, lekelerden kurtulmaktı. Şöyle iki tane ürünüm var. Bu iki ürün, bir tanesi krem, bir tanesi serum. Biliyorsunuz ki serumlar çok daha fazla cilt lekeleri üstünde etkililer. Özellikle akşam yatmadan önce kullandığınız bu serumlarla birlikte, aktif içerikli olan bu serumlarla birlikte cilt lekelerimizde çok güzel bir açılma, cildimizde yenilenme, parlaklığın geri kazanılması, özellikle donuk ciltler için parlaklığın, o ışıltının doğal yansımanın geri kazanılması için çok çok önemli. Şimdi eğer bir leke içeriğinden bahsediyorsak benim en sevdiğim içerik alfa arbutin. Neden? Alfa arbutin hem güneşle çok fazla etkileşime girmiyor hem de cilt lekelerini açma konusunda gerçekten çok çok güzel çalışıyor. Aynı zamanda prebiyotiklerle desteklendiği için cilt floramızın da desteklenmesi konusunda oldukça başarılı. Aynı zamanda cildimizin neme doyması lazım. Biliyorsunuz ki kuru cilt, nemsiz cilt istemiyoruz. Cildimiz ne kadar neme doygunsa o kadar parlak ve yaşlanma etkilerine karşı o kadar güçlü bir halde oluyor. Aynı zamanda içeriğinde C vitamini var. Yani lipozomal C vitamini ile birlikte cildimizin hem parlamasını sağlıyoruz hem de C vitamininin çok iyi biliyorsunuz ki leke açma, lekeleri giderme özelliği var. Şimdi tüm bu aktif içeriklerin bir arada olması demek bizim cilt lekelerimize karşı oldukça başarılı bir içerik demek. Cildimizi hem nemlendiriyoruz, hem yeniliyoruz, hem de lekelerimizi hafifletiyoruz. Bu bizim için tek taşla birden fazla kuş vurduğumuz anlamına geliyor. Tabii ki bu serumu ne zaman kullanacağız? Bu serumu akşamları uyumadan önce temiz cildimize uygulayacağız. Şöyle bir hatırlatma da yapmış olayım. Lütfen böyle akşam 6-7 gibi bu serumları sürmeyin. Telefondan, mavi ışıktan, yapay ışıktan uzak kalacağınız, uyumaya yakın bir zamanda sürerseniz etkisini daha fazla görürsünüz. Tabii ne diyorduk? Bizim için hem nemlendirme, hem leke açma, hem de aktif bir leke karşıtı içerik önemliydi. Bunu da alfa arbutinle sağlıyoruz. Peki biz genç bir cildiz, ergenlik dönemindeyiz. Aynı zamanda siyah noktalarımız var, gözeneklerimiz var. Onun için bu serumu neyle destekliyoruz?
Nemlendirici, cilt yenileyici leke karşıtı kremle destekliyoruz. Neden? Çünkü bunun içerisinde salisilik asit var. Salisilik asit ne yapar? Bizim cildimizdeki siyah noktaları, gözeneklerimizi temizler. Ve bu siyah noktalar, gözenekler temizlenmediği zaman neye dönüşür? Maalesef sivilceye, akneye dönüşür. O yüzden salisilik asitli bir ürün kullandığımız zaman cildimizin hem temizlenmesini sağlıyoruz hem de sivilce oluşumunun önüne geçmiş oluyoruz. Aktif bir sivilce atağımız varsa, sivilcelerle uğraşıyorsak mutlaka salisilik asitten faydalanalım. Yine sebum dengemizin bozulduğu ve fazlaca sebum salgıladığımız ergenlik dönemindeysek, gençsek, aktifsek yine salisilik asit bize oldukça destek olacak, oldukça yardım edecek. Peki bu kremin başka ne özelliği var? Argan yağı içeriyor. Argan yağı biliyorsunuz ki cilt için çok çok faydalı bir içerik, çok faydalı bir yağ. Yine C vitamini ile lekelerimizin açılmasında bizi çok güzel destekliyor. Aynı zamanda kolajen içeriyor. Kolajen cildimiz için çok önemli, çok büyük bir molekül. Cildimizden alt dokusuna geçmiyor. Ama kolajen ne yapıyor? Cildimizi çok güzel neme doyuruyor. Harika bir nemlendirici etkisi var. Aynı zamanda vegan bir hyaluronik asit de içerdiği için cildimizi içten dışa besliyoruz. Aynı zamanda da lekelerimize karşı çok güzel bir içerikle savaşmış oluyoruz. Bu iki ürünü bir arada kullandığınız zaman birbirini çok güzel destekleyen aynı serinin ürünleri olduğu için kısa sürede lekelerinizde güzel bir açılma hissedeceksiniz. Tabii ki en az 4 haftalık kullanımı öneriyorum ki biz lekelerimiz üstünde nasıl bir değişim var onu gözlemleyelim. Bir diğer önemli nokta ise bu ürünleri kullandığımız zaman yaz kış fark etmez mutlaka ama mutlaka güzel bir güneş kremi kullanalım ve kullandığımız güneş kremi özellikle lekeli bir cilde sahipsek lekeli ciltlere özel bir güneş kremi olmalı. Ben bu süreçte çok fazla güneş kremi deneyimledim. İsterseniz kullandığım ve memnun kaldığım güneş kremlerinin dosyasını da sizlerle paylaşırım. Bu iki ürünü birlikte kullandığınız zaman lekelerimizde güzel bir açılma, hafifleme göreceğiz. Aynı zamanda cilt tonumuzda da açılma göreceğiz. Ama lekelerimiz çok fazla değil. Biz sadece cilt tonumuzu, kararan bölgelerimizi daha açmak istiyoruz. Rengini bir tık kırmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Şimdi size orada kullanacağınız ürünleri gösteriyorum. Bu iki ürün cildimizi daha fazla rengini açıcı, lekelerimiz oluşmasını engelleyici, aynı zamanda aktif içeriklerle yine bizim hem cildimizin doğal bir tona ulaşmasını hem de tek ton olmasını sağlayan içerikler. Burada neyimiz var? Yine argan yağımız, E vitaminimiz, salisilik asidimiz, hyaluronik asidimizle birlikte Gündüz de kullanabilmeniz açısından 15 SPF var. Tabii ki bu yaz ayları için yeterli olmayacaktır. Mutlaka ekstra en az 50 SPF bir güneş kremiyle destekleyelim. Ama beyazlatıcı kremleri kullandığımız zaman biliyorsunuz cildimiz güneşe karşı hassas oluyor. Kış döneminde belki tek başına yeterli olabilir ama mutlaka bir güneş kremiyle desteklemenizi öneririm. Bir diğeri ise bu serumumuz. Bu serumumuz gerçekten formülü %4 arbutinle güzel bir formülize edilmiş. Hyaluronik asitle de cildimizin nemlenmesi sağlanmış. Eğer ben genç bir cilde sahibim, sadece cildimin tonunu bir tık açmak istiyorum, tek ton bir görünüme sahip olmasını istiyorum, bazı yerlerde açılmalarım, kararmalarım var diyorsanız bu iki güneş kremiyle birlikte bu iki ürünü kullanmanızı öneririm. Mesela yaşlılık lekesi, mesela lazere gittiniz lazer lekesi, mesela hamilelik dönemi geçirdiniz. Hamilelik döneminde oluşan lekeler konusunda da bu iki ürün çok çok başarılı. Peki başka ne yapabiliriz? Krem sürdük, leke sürdük, leke kremi sürdük. Bunları bir maskeyle haftada 2 defa uygulayacağınız, içerisinde pirinç olan maskeyle mutlaka destekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki benim kanalımda çok güzel renk açıcı, leke giderici doğal maskeler var. Onlara da mutlaka bakmanızı öneririm. Ben o maskelerde her zaman pirinci kullandım. İşte bu üründe kendi içerisinde pirinç özü içeriyor ve çok güzel bir şekilde gözeneklerimizi derinlemesine temizlerken rengimizin açılmasına, cildimizin duru, tek ton ve parlak olmasını sağlıyor. Aynı zamanda bir yağlanma problemimiz varsa, bir sebum dengemizde bozulma varsa yine bu kil maskesiyle pirinç özlü cildi aydınlatıcı, temizleyici kil maskesinden de faydalanırsanız çok çok güzel olur. Bu ürünleri almak isterseniz linkleri aşağıya bırakıyorum. Satıcı tarafından verilen kuponu da sizin için aşağıya bırakıyor olacağım. Aynı zamanda uzak kaldığımız bu süre boyunca saç dökülmesine karşı saçların gelişimini ve uzamasını destekleyici çok fazla ürün deneyimledim. Bu konuda da isterseniz kullandığım ve memnun kaldığım içerikleri sizlerle paylaşabilirim. İsterseniz mutlaka yorumlara yazın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.